Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar videoma geçmeden önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ee, Instagram adresimi de açıklama kısmına bırakacağım. Ee, Instagram adresimi de e, ta, e, Instagram hesabımda takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar. Ee, şimdi böyle birkaç el atacağım. Ee, arkadaşlar eğer on beş abone olar, olalım arkadaşlar. Ee, ay yirmi abone olalım. Size bir sürpriz geliyor. Sürpriz. Sürprizi de yirmi abonede söyleyeceğim. Bu video on beğeni gelsin arkadaşlar. Bir dahaki videoda sürprizde söyle açıklayacağım. yirmi abone olmazsak da. Evet. Siz on like atarsınız. Atmayın, yirmi aboneyi bekleyin. Şimdi on like'a da bir sürpriz söylenmez ya. Şöyle şu kutuyu kestim. Boss'u. Karşımda da bu var. Arkadaşlar o şey ölecek mi? Hayvan öldü. Son şeyim e, değdi ona. Son bir mermim. Onu görmüşsünüz. Bir kutu geldi. Hadi karakter çıkarsa çok sevinirim. Bismillahirrahmanirrahim. Vermedi. Arkadaşlar karakter vermediği kutudan.
Karakter ee, yirmi yedideki ay büyük kutuyu da bu videoda açmaya çalışacağım. Açamazsam da arkadaşlar büyük kutu ve mega kutuyu bir dahaki videoda şey, beraber açacağım. Arkadaşlar buradan otuza kadarki kutuları beraber ay videoda açacağım sizinle. Ve sonra yayınlayacağım. Ama tabi tekrardan kupa kasacağız. Bunu bir gün içinde e, dört bin yapabilir miyim, yapamaz mıyım bilmiyorum. Şu boss'u alırım ben. Aldım da. Bir ismi bir ya. Gel buraya. O şey öldü ya. Evet, onu öldü. Arkadaşlar ee, şu an dur yedi yüz elli kazanacağım. Bu videoda yedi yüz elli hesaplarsak dur. Arkadaşlar ee, üç hatta bir, iki, üç, dört tane kutuyu sizinle aynı anda açmamı istiyorsanız arkadaşlar bu video online gelsin. Online gelince bir sürprizi de açıklayacağım arkadaşlar. Hadi daha seri, hadi hadi hadi. Arkadaşlar hadi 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 hadi. Ee, Bon'un görevi bitince başka karakterle oynayacağım. Ee, videoda tabii şey yeterse sürem. Arkadaşlar ee, ismini neden seslemiyorum? Ee, şeyin arkadaşlar sesler geliyorsa şimdiden çok özür dilerim. Ee, e, ben şu an odadayım ve e, dışarıdan sesler gelir. Arkadaşlar e, e, ne desem? Arkadaşlar Cemil diye bir kesti. E, sürprizi ne zaman açıklasam ya? Sürpriz ama e, öyle hesap çekilişi falan değil. Onu belirteyim. Yani sürpriz ama size bir ipucu verdim. beş abone gelirse bir tane daha ipucu gelecek. Ay beş like gelirse, on like gelirse de ee, on like gelirse de bütün sürprizi söyleyeceğim. Eğer sıfır gelirse yirmi aboneyi bekleyeceğiz. Tek çaremiz bu.
Ee, arkadaşlar. Ee, hadi. altı dakika olmuş video. Şurada siz görüyor musunuz, görmüyorsunuz bilmiyorum. Şu an boss'umuzu kestik. Bir kişi kaldı. Ee, şeyi de keselim arkadaşlar. Bu videoda çok e dedim, pardon. Bana değil abi. Ben bu dünyanın... Aha. Çocuk öldü, çocuk öldü. Gazı öldü. Çocuk gaza öldü. Çocuk gaza öldü. Yok, dört tane veriyor nedense. Ben bu videoda değil. Bugün üç bin beş yüz elli olurum ama dört bin olamam. Arkadaşlar ben erken kalktım. yedi dakika. Daha bunu montajlayacağız da edeceğiz de. Var da vay. Vay da vay. Vay da vay vay da vay. Vay da vay. Var da var babam. Ee, Instagram adresimi dediğim gibi linklerden bulabilirsiniz. Orada da güzel şeyler yapıyoruz. Arkadaşlar. Ee, canlı yayın he, Nimo T V'de de canlı yayın açıyorum. Nimo T V hesabımın da linkini veririm. Onu unutmayı, ay onu söylemeyi unuttum. Nimo T V arkadaşlar, yayıncıyım Nimo T V'de. Ee, yayınıma gel, gelip benimle beraber oynayabilirsiniz arkadaşlar. Yani bana eşlik edebilirsiniz. Arkadaşlar. Ee, yani Nimo T V yayınıma da beklerim. Ben Nimo T V'yi kullanıyorum. Baş Instagram'da da yayın açacağım. Ona da beklerim. Bugün hatta arkadaşlar bugün saat beşte e, e, neydi? Neydi? Müsait olursam arkadaşlar Nimo T V'de canlı yayın açacağım. Bugün beşte tekrar söyleyeyim. Ama müsait olursam arkadaşlar, işim çıkmazsa ee, şey yaparım. Ay açarım beşte. beşte canlı yayınıma gelmeyi unutmayın. Bu videonun e, açıklama kısmına bırakacağım onu da linkini. Bir şeyin link değil bu arada yayının.
E, hesabımın linkini. Olur. Bunu da ben alırım abim. Yes. Git be. Anton. Anton. Arkadaşlar bu maçtan sonra e, videoyu bitiriyorum, sonlandırıyorum. Arkadaşlar onu da söyleyeyim şimdiden. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, nimo T V ve Instagram'ı açıklama kısmında bulabilirsiniz. Sizleri seviyorum. on like'da sürpriz açıklayacağım. beş like'da bir ipucu vereceğim. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.